Merhaba arkadaşlar, ben Halil. Yeni bir Devstream özet videosuna hoş geldiniz. Mızrak ve kalkan kullanan Spartan temalı ellinci Warframe'imiz Styanax'in kısa animasyon anime videosu paylaşıldı. Eğer izlemediyseniz açıklama kısmına linkini koyuyorum, gidip izleyin bence. Styanax'in animesi hakkında Devstream'de bahsedeceğim bir şey yok. Fakat bunun hakkında bir video çektim. Tepkilerimi ve yorumlarımı görmek istiyorsanız o videoda izleyebilirsiniz. Açıkçası Styanax'in animasyonla gelmesi e, ve benim o şekilde yorumlamam <laughs> Warframe'in biraz League of Legends'a benzediğini düşünmeme sebep oldu. Fark ettirmese de Warframe hafif bir Riot Games, Tencent kıvamına geliyor gibi. <laughs> Styanax hakkında bahsedeceğimiz önemli bir detay varsa o da çıktığı zaman herkese bedava olarak dağıtılacağı. Veilbreaker güncellemesi geldiğinde oyunda olmayı unutmayın. Böylece beleş bir Styanax Warframe'iniz olacak. Aranızda bilmeyenler de varsa Veilbreaker güncellemesi Eylül'de geliyor. Styanax'in Prex kartını gösterdiler. Leverian içerisinde müze gezintisinde animeden görmüş olduğumuz itemlar ve karakterlerin kostümleri anlatılabilir. Animenin içerisinde geçen hikayenin detayları anlatılır büyük ihtimalle Styanax ile alakalı. Veya Styanax'ın farklı bir hikayesi de olabilir. Yani anime ile bağımsız olarak farklı bir geçmişi veya bulunduğu bir olayı da anlatabilirler. Onun yanı sıra Leverian içerisinde animeyi direkt de koyabilirler. Yani güzel olur bence oyun içerisinde izlenilebilir olması. Styanax'in oyun içerisindeki görüntüsü bu şekilde. Ayrıca Rebecca Styanax'in kasklarını gösterirken kasklar kısmında dört tane kask olduğunu görüyoruz. Fakat bunlardan sadece iki tanesinin oyuna ekleneceğini söylediler. Yani keşke hepsini ekleseler, getirseler yani. Hepsi de güzel duruyor. Elemeye gerek yok bence. Ama klasik olarak her Warframe'e başlangıç sırasında bir default bir de yedek çıkartıyorlar ya, o yüzden herhalde kısıtlayacaklar. Ufak ama bahsedilmesi değer bir yenilik olduğunu düşündüğüm gezgin kampının içerisinde gezerken kullanılan ışınlanma arası. Biliyorsunuz ki gemiden dışarı çıkarken ışınlanma sahnesi giriyor ve bir, biraz sürüyor. Onu kısaltmışlar, daha hızlı bir şekilde ışınlanacakmışız artık. Bence güzel olmuş. Styanax'in yeteneklerinden bahsedelim. Styanax'in birinci skill'i mızrak atıyor. Yani açıklamasında yazana göre okuyacağım şimdi. Axios Javelin, Styanax'in ilk yeteneğidir ve Javelin'ini bir silah olarak kullanacaktır. Bu silahla vurulan herhangi bir düşman geri püskürtülecektir. Düşmanları duvara kazımak için Axios Javelin'i kullanabilirsiniz. Kazığa çakılan herhangi bir düşman yakındaki düşmanlara orta derecede hasar verecek bir alan etkili hasar patlamasına neden olur.
İkinci skill'i mızrak kalkan saldırısı gibi hızlı bir saldırı savunma saldırısı yapıyor. Taro Strike, Styanax'in ikinci yeteneğidir ve Axios Javelin'in yangına Ying sağlar. Bu yetenek düşmanları sersemleten bir kalkan darbesi yeteneğine neden olur. Düşmanlara kalkanla hasar vermek kalkanlarını ve zırhlarını yüzde elli azaltır. Styanax bu kalkanını vurduğu her düşman için can yeniler. Üçüncü yeteneğinde ise Styanax takım arkadaşlarını ve kendisini bufflıyor. Rally Strike, Styanax'in üçüncü yeteneğidir ve bu Warframe'in ilham aldığı Hoplite etkisini yerine getirir. Rally Strike düşmanların savaşçılarını alaya alacak ve içeri çekecek. Bu alay hareketi müttefiklerinizi de yükseltecek, yakınlarında kaç düşman olduğuna bağlı olarak kalkanlarını ve enerjilerini yenileyecek. Kısacası duruma göre güçlen koçum. Final Stand, Styanax'in son yeteneğidir. Bu yetenek onun havaya yükselmesine ve bir Axios cirit sürüsü fırlatmasına neden olacaktır. Bu hareket kelimenin tam anlamıyla düşmanlarının gölgede savaşmasına ve fırlatılan bir ciritin yakınındaki düşmanlara zarar vermesine neden olur. Fırlatılan silahlarla yapılan doğrudan vuruşlar önemli bir hasar artışına sahip olacaktır. Bunu da random bullshit go modu diyelim. Styanax'in pasifi herhangi bir anda sahip olduğu kalkan sayısına bağlı olarak kritik vuruş şansını arttırmaktır. Veilbreaker güncellemesinde hikaye ve mekanik açısından olabilecek şeyleri yorumladığım videoda Kaal'ı kalıcı bir karakter yapacaklarını söylemiştim ve öyle de olacak gibi duruyor. Kaal'ın kendi sendikası olacakmış. Kaal bayağı bildiğiniz Archon ve Sentient avcısı olarak yaşamına devam edecek gibi duruyor. Kaal kampını gezginin kampına kurmuş ve Kaal'ın kostümleri parça parça kıyafet olarak değiştirilebilecek. Kaal'ın kıyafet ve kostüm açısından parça parça değiştirilebiliyor olması çok fazla zahmet ve devam edecek bir içerik anlamına geliyor ve Kaal'ı devamlı olacak bir oyun moduna çevirecekler galiba. Kaal'ın Archon avı görevlerini haftalık görevler yapacaklarmış. İsteyenler Gleaner olarak oynamak istiyorsa oynayabilecek artık. Artık sendikalar için sicilleri takmayacağız. Sicilleri dekorasyon olarak kullanabileceğiz ve puanını da kasmak istediğimiz sendika için kasacağız. Mesela Red Veil sicili kullanırken Arbiters of Hexis'e hizmet edebileceğiz. Açıkçası farklı bir sendikanın sicilini takmaktansa hiçbir sicil takmamak daha cazip geliyor bana ve artık bunu sağladıkları için teşekkür ederim. Gerçekten. Hani bunu en başında getirmeniz gerekiyordu. Ya yeni bir Warframe geliyor. Ona o sicili takacağım diye uğraşıyorum. Sicil güzel gözükmüyor. Ya Parlaklığını falan azaltıyorum veya sırtın küçük bir kısmına koyuyorum. Yine de gözüme batıyor abi. Görüntüsü de hoşuma gitmiyor. Yani takmak istemiyorsam takmak istemiyorum. Ama sendika puanı kasacağım diye takmak zorunda olmak ve özellikle yeni bir Warframe geldiği zaman hepsini tek tek takmak. Başka bir Warframe'e geçtiğim zaman acaba doğru sendika sicili mi var bunda, yanlış şeyi mi kasıyorum diye stres yapmak gerçekten gerici ve gereksiz uğraştırıcıydı. Başlangıç karakterleri, yani başlangıç Warframe'lerinin yeteneklerini yeni başlayanlar için kolaylaştırmışlar. Eksiklikleri ve zayıf noktalarını güçlendirmek için değiştirmişler. Riven'lar konusunda değişiklik geleceğini söylemiştik. Bunlardan bir tanesi Riven'ların envanterinizde dolmasını engellemek. Mesela alıyorsunuz Riven'ın challenge'ı görevi falan yazıyor ve envanterinizde topladığınız Riven'ların bir sınırı oluyor. Ama eğer topladığınız, biriktirdiğiniz Riven'ların görevi yazmazsa onları mis gibi stoklayabilirsiniz. İster satarsınız, ister takaslarsınız. Ama eğer görevini açmak istiyorsanız da silahınızın üstüne getirip Riven görevini aç diyeceksiniz. Böylece görevi çıkmış bir şekilde olacak. Ve dandik yapılamaz görevlerin Riven'ları da insanlara kakalanmaya çalışılmayacak. Hiç yoktansa sürpriz yumurta gibi insanlar hangi görevin çıkacağını bilmeden satış yapabilir. Bu pazarın ve Riven satışının da önünü açacağını düşünüyorum. Görevde düşen mermileri çoğaltmışlar. Düşen mermileri arttırsalar da boyutları küçülmüş. Yani daha fazla çıkacak ama az az, kısım kısım. Normalde oyunun sonunda olan birisi mermi sıkıntısı çekmez. Ama oyuna yeni başlayan ve benim oyuna yeni başladığım hesaplarımda öyle oluyordu. Hani PlayStation'da oynarken videolarımı izleyen varsa aranızda hatırlayacaktır, mermi sıkıntısı çekiyordum. Oyuna yeni başlayanlar için gerçekten güzel bir yenilik olacak. Silahlar arasındaki geçiş süresini azaltmışlar. İkinci silaha geçmek ve kullanmak için teşvik edici bir yenilik olmuş. Sonuçta ikinci silah bu. Niye bu kadar uzun sürüyor ki çıkarma? Füzeli patlama yapan silahlar gibi alan etkisi vuran silahlar kafadan vurma hasarı vermeyecek artık. Ya Bramma gibi bir silahın okunu kafaya sıkarsanız tabii ki headshot, kafa saldırısı olacak. Ama Ignis ile headshot atmak mantıksız olduğu için kaldırılıyor. Steel Path'te relic açabileceksiniz ve görevlerin daha zorlanacağı gibi ödülünüz de artacak. Bunun yanında ne mesela Steel Essence falan daha fazla alacaksınız. Wukong'un verdiği hasarı oyuncunun hasarıyla eşitleyeceklermiş, aynı yapacaklarmış. Eğer bir düşmana daha fazla hasar vermek isterseniz düşmanı işaretleyebilirsiniz ve klonunuz o düşmana odaklanacak. Ve maalesef Wukong'un kopyası sınırsız mermi harcayamıyor. Klona geçtiğiniz zaman silah verip yakın dövüş silahına siz saldırırken böyle bayağı cebinde sınırsız depo varmış gibi saldırıyordu. Artık öyle olmayacak. Oyuncunun mermisinden kullanacakmış.
E tabii ki Wukong'un kopyası saldırırken mermisini çoğaltmak veya boostlamak için siz de yardımcı olabilirsiniz. Gidip etraftan toplayabilirsiniz veya booster basarsınız, mermisi olur. O şekilde dengelersiniz yani. Zaten oyun sonu olan birisinin mermi sıkıntısı çekeceğini veya booster sıkıntısı çekeceğini düşünmüyorum. Bunu daha çok böyle Wukong'u kullananlar, Umbra'yı kullananlar için değiştirecekler sanırım. Çünkü bayağı bu konuda oyuncular olarak e, kullanıyorduk. Yani bir şeyin açığını bulduk, kullanmak. Excalibur, Wukong, Nova ve Styanax için Void Shell skinleri gelecekmiş. Yeni Warframe'lere Void Shell skinleri ekledikleri gibi yavaş yavaş tüm Warframe'lere Void Shell skinlerini getirecekler gibi duruyor. Protea Deluxe'ın oyun içi nasıl gözüktüğünü gösterdiler. Bu şekilde. Archon avlarına girerken Archon avı açıklamasında buff'lı olan karakterler, silahlar gösteriliyor. Hatta bazen kendi kuralları falan da olacak. Bir nevi sortie tarzı boss fight olacak galiba. Archon kristalleriyle Warframe'lerimizin istatistiklerini istediğimiz gibi fazlasıyla geliştirebileceğiz. Her Warframe için beş tane yapabilme şansımız olacakmış. Kırmızı saldırıyı, sarı yeteneklerimizi, mavi can ve kalkanı etkileyecekmiş. <laughs> Witcher'dan mutajen özelliğini de çaldık yalan. Evet arkadaşlar, Devstream özeti bu kadardı. Gelecek olan yenilikler hakkında düşünceleriniz nelerdir? Neler gelmesini bekliyordunuz veya gelecekte neler gelir sizce? Veilbreaker güncellemesi konusunda heyecanlı mısınız? Styanax hakkında düşünceleriniz neler? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Böylece video daha fazla insana ulaşabilir. Ve kanala da abone değilseniz kanala abone olarak videolarımı takip edebilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Videolardan anında haberdar olmak için de çan butonunu aktifleştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Üyelerimden bahsetme zamanı. Birinci seviyeli Alp Ünalp, Samet Oflas, Ludmila M P, Remedy üye olmuş. İkinci seviyeyle Talha Bizim Yer, Sey Sensei, Troyalı Abuzer, Rose Examiney üye olmuş. Üçüncü seviyeyle Darko Mutsuz, Avlesi, Taha Ülkem Sulak, Teo, Mertkan Ozcan, Chacoben, Evanescence, Asimot otuz beş ve The Brief üye olmuş. Üyelerime, destekçilerime teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Arkadaşlar, eğer siz de üyelik sistemi hakkında bilgi almak istiyorsanız açıklama kısmında bununla alakalı bir video var ve abone olun yanındaki katıl butonunu tıklayarak da direkt sizi YouTube yönlendirir.